Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde irrasyonel sayıları işleyeceğiz. İrrasyonel sayılar nedir? Arkadaşlar, rasyonel olarak yazılamayan sayılar irrasyonel sayılardır. Örnek mi? Hadi vere vere anlatalım. Arkadaşlar, eksi 5 sayısı. Bakın, eksi 5'in altına 1 koyuyorum. Sonuç değişiyor mu? Değişmiyor. Yani rasyonel olarak yazabilirim. O zaman eksi 5 sayısı irrasyonel bir sayı değildir. Bir tam sayıdır. 0. 0'ın altına 1 yazabileceğine 0 oluyor. Rasyonel olarak yazabiliyor muyum? Yazabiliyorum. O zaman o da bir irrasyonel sayı değildir. 3. 3'ün altına 1 yazıyorum. Anlam değeri değişiyor mu? Hayır, değişmiyor. Yine bir rasyonel sayıdır. 5 tam 10'da 6. Nasıl yazıyorum? 5 tam 6 bölü 10 şeklinde kesir olarak yazabildim mi? Evet, o da bir rasyonel sayıdır. 3,8 devirli. Ne yapıyorum? Bunu nasıl yazıyordum arkadaşlar? Yazabiliyordum değil mi? 3, evet. 38 eksi 3 bölü 9, yani 35 bölü 9 şeklinde yazabiliyor muyum? Yani kesirli yazdım mı? Aa, bu da değil. Kök 36. Kök 36 tam kare bir sayı. Yani 6 olarak yazılabilir. 6 da 6 bölü 1 şeklinde yazabilir miyim? Evet. Bu da bir rasyonel sayı. Yani bu yazdıklarımın hiçbiri irrasyonel sayı değildir. Şimdi iyice dinliyoruz arkadaşlar. Bakın, kök 28 bir tam kare sayı değildir. Ancak 2 kök 7 şeklinde yazılabilir ve tam kare olmayan sayılar sayı doğrusunda yalnızca tahmini yerlere yerleştirilebilirdi. Kesir olarak, rasyonel olarak yazılmadığı için kök 28 sayısı bir irrasyonel sayıdır. Pi sayısı arkadaşlar, pi sayısı da aklınızda bulunsun. Her zaman bir irrasyonel sayıdır. Şimdi iyice dikkat edin. Burayı karıştırıyor arkadaşlar. Bakın, 3,63, 63, 63 hep düzenli bir şekilde gittiğini gösteriyor. Görüyorsunuz değil mi? Yani ben bunu 3,63 üzeri devirli gösterebilir miyim? Evet. O zaman bu arkadaşlar, bu gösterim, yani 3,63 63 63 düzenli bir şekilde gidiyorsa bu bir rasyonel sayıdır arkadaşlar. Bu bir rasyonel sayıdır. İrrasyonel almıyoruz. Ama hemen altındaki örnek 4,8251 böyle dağınık bir şekilde gidiyor. Bakın görüyorsunuz değil mi? Evet. Onun için bu bir Nedir? İrrasyonel sayıdır arkadaşlar. Bu kadar basit. O zaman irrasyonel sayıları bir daha tekrarlarsak, tam kare olmayan köklü ifadeler. Pi sayısı, arkadaşlar bakın pi sayısı da kesinlikle bir irrasyonel sayıdır. Ve bu şekil düzensiz yazılan sayılar da irrasyonel sayılar grubuna girer. İrrasyonel sayılar bu kadar basit arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. TEOG'da sonsuz başarılar çocuklar. Başaracaksınız.